İş için ne kadar güzel bir gün ya.
Fıtı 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 fıtı.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim oyun oynuyorum.
Kanka buna gerek var mıydı ya bu kadar büyük bir şeye?
Göster küçüğü varsa kardeşim gel.
Gel gel ben sana göstereyim işi. Getirdim gel. Ya niye gerek var bu kadar büyük şeye? Merhaba teknoloji arıları, hoş geldiniz. Ben Arda, yanımda da Serdar. Bugün, bugün sizlerle beraber bir gaming laptop inceleyeceğiz. Ama normal bir gaming laptop değil. Erazer'ın on altı inçlik bir canavar laptopu.
Major on altı X bir ürün koduyla dostlar. Harbiden Erazer'le ilgili çok fazla video çektim sen gelmeden önce de.
Evet.
Sonunda bize ürün <laughs> gönderdiler. Alın dediler. Bir de gerçekten inceleyin. Bakalım bizim hakkımızdaki görüşleriniz ne olacak?
Evet, şansıma yeni modeli geldi. Ben de bilmiyordum.
Evet.
Yani Türkiye'de de yeni yeni yaygınlaşıyor.
Evet, piyasaya yeni geldiler, bomba gibi geldiler. üç yıl garantili. Evet, harbiden de böyle. Kullanıcı deneyimi son zamanlarda en yüksek modellerden birisi. Tabii ki eleştiriler de var.
Kesinlikle.
Bizim de eleştirilerimiz olacak. Yani ürünü bize gönderdikleri için kesinlikle taraflı bir inceleme yapmayacağız. O konuda net söyleyelim. E, ama olumlu yönü çok. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
Olumlu yönü fazlasıyla çok.
Harbiden büyüklük olarak da, kalınlık olarak da. Zaten şimdi bu detaylara geçeceğiz.
Şimdi burada benim ilk odaklanacağım nokta dış tasarım.
Evet.
Özellikle dikkatimi çeken çok fazla şey var. Ben ama ilk önce şunu söyleyeceğim. Şu yüzey var ya, touchpad'in.
Hı hı.
Şuraya ellediğiniz zaman mesela benim gaming laptoplarda en şikayet ettiğim şey şu olur. Bir süre sonra hani buraya koyuyoruz ya bunu. Burası var ya terden.
Aa evet.
Yemin ediyorum renk atıyor böyle elinizin üstü. Burada adamlar çok mükemmel hissiyata sahip, hep de soğuk kalacak bir yüzey tasarlamışlar.
Evet, bu farklı.
Yani farklı bir plastik kasa kullanılmış. Tam detayı aklımda değil ama mutlaka ekrana yazmış olurum bu yüzeyin materyalini öğrenirsem. Hani çok tatlı ve iyi hissettiriyor. Soğuk hissettiriyor yani. Bu da klavye kısmındaki malzeme kalitesinin bence yüksek olduğunu gösteriyor.
Ya soğutma demişken bu laptopumuzun sıvı soğutması yok. Bunun sıvı soğutmalı modeli de var.
Evet. Hı hı.
Ama sıvı soğutmasız bile ben testlerden çok memnun sonuçlarla ayrıldım.
Bu arada sen çok vakit geçirdin.
Evet. <laughs>
Ekrandan da sen bahset abi. Sen bayağı oynadın yani.
Evet, gaming laptopta oyun oynarken en büyük sorunlardan bir tanesi klavyenin altında yatan o donanımın elinizi ısıtması, parmaklarınızı ısıtması. Ama bu laptopta buna o kadar çok karşılaşmadım. Sıvı soğutmalı <laughs> versiyonu olmamasına rağmen bu laptop yine işini çok iyi çıkarıyor.
iki K üç yüz hertz bir ekrandan bahsediyoruz. yüzde yüz S R G B ve I P S özelliklerine sahip. Bir laptopta bence eğer harici bir ekran bağlamayacaksan en önemli şey kendi ekranı abi. Burada nasıl bir deneyim hissettin?
Ben karşılaştığımda şoka uğradım. Çünkü bana üç yüz hertz dediniz. Ben bundan önce yüz kırk dört hertz inceledim maksimum yani.
Hı hı.
üç yüz hertz deyince benim aklıma harici monitörler şu an geliyor. Laptopa bunu nasıl sıkıştırdılar çok şaşırmıştım.
Evet yani.
Ama açıp baktığımda monitörün kalitesi gerçekten çok güzel. Renkleri çok dolgun, çok güzel veriyor.
Ve ince çerçeve olması benim çok dikkatimi çekti.
Evet. Öyle kalın bir şey yok yani ekranı içine almış.
Yani gövde oranı çok iyi yani. Rahatsız eden, yani kalın çerçeveli diyemeyiz. En kalın çerçevesi hani altta.
Alt aynen.
Ama geri kalan yerleri bence oldukça yani dikkat çekici. Hemen böyle oyun testlerine geçmeden önce baya bir oyunda oynadık ama portlarıyla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Benim en sevdiğim şeylerden birini yapmışlar. Ben bir gaming laptop kullanırken abi şuna çok dikkat ederim. Ben şurayı kullanmak istiyorum.
Değil mi?
Ben.
Kesinlikle.
Çünkü Her şeyi bu kenara koyuyorlar. <laughs> Mesela burası burada gördüğün gibi bunun daha boş kalmış sol tarafı laptopun.
Evet.
Arka tarafı koymaları benim çok hoşuma gidiyor. Neden? Günün sonunda ben bunu yanımdan alıp eve götürdüğüm zaman, bir desktop olarak kullanacağım zaman abi arkaya veriyorum kabloları.
Bir de ta- taktığımız her şey rahatsız ediyor yani sağ kullandığında.
Buralarda <laughs> Yani yanda duruyor böyle, güzel olmuyor yani. Arka tarafa adamlar H D M I iki nokta bir koymuşlar. Ekstradan güç çıkışı var. Kendi normal P D özellikli üç nokta iki Gen iki var dostlar. En güçlü tip C çıkışı arka tarafta bulunuyor. Mini display portumuz da var hemen güç çıkışının yanında. Burada normal bir şekilde gayet hızlı bir gigabit'e kadar çıkabilen Ethernet'imiz var. Hemen burada üç nokta iki Gen birlik tip A'larımız var bir tane solda. üç buçuk milimetrenin hemen yanında. Bir tane daha tip C koymuşlar. Bu da yine üç nokta iki ama Gen bir dostlar. Sağ tarafa geçtiğimizde kart okuyucumuz var. S D kart okuyucumuz. Yine iki tane de üç nokta iki tip A Gen bir portumuz var. Port konusu yeterli.
Yani bunu zaten masa üstüne koyduğumuzda takacağımız şeyler yani sınırlı. Ben monitörü takarsın, mouse'unu, klavyeni takarsın.
Yeterli.
Bence gayet yeterli.
Bu arada hiç takip ettim mi bilmiyorum ama Erazer ilk piyasaya girdiğinde öyle bir ürün sattı ki o zamanın dört bin doksanlarını yani piyasanın yirmi lira otuz lira aşağısına.
Hı hı. Oo.
Lan bir kere denk getirip alamadım. <laughs> Alacaktım. Bir kere denk getirip alamadım. Şu an ben gördüğüm kadarıyla ülkemizde yıllardır kullanılan birçok markadan hani şöyle tasarım anlamında da malzeme kalitesi anlamında da bence premium.
Evet. Malzeme kalitesi konusunda zaten iddialılar.
Net.
Üretim sırasında şu zaten ben birazcık araştırdım. Amaçları hem fiyat performans hem de kaliteli parça kullanmak.
Evet.
Bu konuda da zaten hani aşırı ben beğendim. Zaten gamerların bence aşırı böyle gösteriş havasında olmadığını biliyorum. Hani bu arka taraf gayet sade. Bir burada ışıklı ve ışıksız versiyonu var. Yani logo aynen.
Bu ışıksız versiyonu Major on altı X birde.
Klavyelerinde ise tek renk var. O klavye hiç değişmiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum hiç sevmiyorum zaten. Hep tek renk kullanıyorum.
Ben de. Dalga dalga böyle renklerin akması.
Hiç sevmiyorum. Ben normalde klavyeleri de çok severim. Klavyelerde bile öyle yani ne rainbow efektini seviyorum ne wave böyle dalga efektini seviyorum. Hiçbir şey sevmiyorum. Tek renk olsun, güzel versin, güzel aydınlatsın. Benim için yeterli.
Kesinlikle. Evet.
Böyle beş bin seksenin olduğu kasaları var Erazer'in. Orada mesela klavyede de baya bir geliştirme yapılıyor. Bunda doğruyu söylemek gerekirse öyle premium bir klavye kullanılmamış. Rahatsız etmiyor. Oyun deneyimine odaklandıkları bir klavye tuş dizilimi de kullanmışlar. Gayet güzel o konuda. Şimdi burada benim dikkatimi çeken bir diğer özellik de ses kalitesi. Şimdi ses kart tarafında SteelSeries tarafından geliştirilen Nahimic üç D Sound teknolojisini kullanmışlar.
Evet.
Ve bu da gerçekten ciddi anlamda performanslı bir ses ortaya çıkartıyor. Hatta bir dinletelim bir insanlara bence.
Dinletelim. Hemen açayım.
Erazer'in Control Center'ı birazcık kullanıcılar tarafından basit olarak algılanmış.
Evet.
Yani herkes basit olduğu yönünde. Yani birçok şeyi kontrol edemediklerini söylemişler internette. Sadece ben sana şurada şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Bu tarz detaylı bir ayar yapmak ister miydin yoksa bunun eksikliğini yaşadın mı?
Pek eksikliğini yaşamadım.
Hı hı.
Açıkçası adamlar zaten üst tarafa direkt mod ayarlamamızı koymuşlar. Bu uygulamaya girdiğinde de bir klavye rengini ayarlayabiliyorsun. Ben klavye rengi için açtım.
Hı hı.
Performansı direkt bilgisayar klavyenin üstünde bulunan tuşa bastığında sessiz mod, normal mod, oyun modu direkt kendisi geçiyor.
Ee, dengeli moda hepsine geçiyor yani zaten.
Ha, onun haricinde bir de bir de böyle display function'ımız var. Bir bunun için ekstra girilebilir.
Hı hı.
Bu da işte renkleri daha canlılaştırmak için kullanılıyor.
Ya bu da benim gördüğüm kadarıyla zaten Nvidia'nın özelliklerinde de yapabildiğimiz bir şey.
Evet, kontrol panel.
Ee, tabii buradan da ekstra yapabiliyor olmak güzel bir şey. Yani bence yeterli ama tabii ki biz bazı modellerde özellikle bazı markalar çok fazla detaylı kişiselleştirme şeyleri koyuyorlar bazen. Onları kullanıp Erazer'e geçenler sade olduğunu düşünebilir. Ama ben de şunu söylemek istiyorum. Günün sonunda ne kadar bunu kullanıyorsun?
Çok vakit geçirilmiyor.
Ya bilmiyorum.
Bence sade olması güzel.
Yani hani en fazla BIOS ayarlarına girersin, oradan yaparsın. Burada daha detaylı bir ayarlandırma olsa tabii ki çok daha güzel olurdu. Ama bu bence bir eksiklik olarak kabul edilemez. Şu ses ayarı bile bence on numara.
Bence de.
Gerçekten on numara üzerinde durmuşlar. Bağlantı özelliklerinden biraz bahsedecek olursam abi beş nokta üç var Bluetooth dostlar ve Wi-Fi altı E var. Burada Wi-Fi yedi kullanılabilir miydi?
Kullanılabilir de.
Kullanılabilirdi ama şimdi şu devreye giriyor. Wi-Fi yedide hani kaç tane cihazda destekleniyor şu an? Kaç tane Wi-Fi yedi seviyesinde modeme sahibiz? Yani onlar da tartışılabilir konular.
Doğru.
Çünkü hani yani popüler değil şu an.
Popüler değil.
Ha bunu da uzun süre kullanacağımızı düşünürsek, çünkü içerisinde dediğim gibi Intel Core dokuz iki yüz yetmiş beş H X işlemci, çok sağlam bir işlemci ve aynı zamanda da beş bin yetmiş Ti var.
Evet.
Yani uzun süreler kullanabileceğiniz bir bilgisayar. Hani Wi-Fi yedi olsa belki daha tatlı olurmuş ama Wi-Fi altı E'de zaten sizi pişman edecek bir şey değil. Burada stok olarak iki terabaytlık M iki S S D ile geliyor dostlar. P C I özellikle M iki S S D ile geliyor. E, yuvası da var.
Yuvası var. S S D slotu da var. Birer tane boş bırakmışlar.
Yani o güzel bir şey. Zaten otuz iki RAM'le gelmiş bu. otuz iki RAM şu an profesyonel anlamda da yeterli. beş bin altı yüz megahertz dönen RAM'ler var dostlar. D D R beş altmış dört gigabayta kadar çıkartabiliyoruz. İki kanalda dolu bir şekilde geliyor. Siz onu duruma göre değiştiriyorsunuz. Yani on altı on altı stokta eklemişler. Direkt otuz iki takmamışlar. Bu bence yine güzel bir şey. Hemen servis sürecinden de bahsetmek istiyorum. Zaten aldığınız her bilgisayar üç yıl garanti süresiyle geliyor ve servis hizmeti Türkiye'de B D H Bilişim tarafından yönetiliyor. Daha önce teknik servise ulaşım konusunda müşterilerden bir şikayet gelmedi dostlar. Yani ulaşması ve cevap alması oldukça kolay gibi duruyor. Ürünlerin satın aldıktan sonraki sürecini takip ettiğimiz zaman müşteriler genel anlamda aldıkları servis kalitesinden oldukça memnun kalmışlar. Yani bu konuda aklınızdaki soru işaretlerini ufak bir araştırma yaparak giderebilirsiniz. Biz yaptığımız araştırmalarda, markalardan topladığımız bilgiler, müşteri yorumlarını incelediğimiz zaman şu an her şeyin sorunsuz ve gayet iyi bir şekilde gittiğini gördük. Ekran kart tarafında gelecek olursak yüz on beş artı yirmi beşte dinamik boost'la güçlenebilen bir ekran kartından bahsediyoruz. on iki gigabaytlık G D D R yedi V RAM'lere sahip dostlar. beş bin yetmiş Ti'nin artık laptop boyutunda en güçlüsüyle şu an karşı karşıyayız ki oyunlarda bunu da baya baya görebiliyorsun yani.
Evet, baya, bayağı fark ediyor.
Gerçekten görebiliyorsun. Sadece standart haline geldi. Bence bu değiştirilebilir. Aslında premium segmentte değişiyor. Mini L E D kullandıkları zaman bu birazcık daha artıyor ama beş yüz nit gibi standart haline gelmiş bir ekran parlaklığına sahip. Hani buna beş yüz nit koyarlarsa premium satamazlar gibi geliyor o zaman.
Evet, <laughs> evet, evet, sıkıntı var.
Şimdi markayı da düşünüyorum. Şimdi ben bir tane laptop çıkartacak olsam her segmentte en iyisini koyar mıyım? <laughs> Koymam. Yüksek ihtimal.
Olmaz.
Ben de koymam yani. Yüksek ihtimal koymazdım. beş yüz nit ama yeterli. Kapalı bir ortamda rahatsız etmiyor.
Bence de.
Şu yani kamera çekimlerinde siz de göreceksiniz. Direkt dışarıdan çekim yapıyoruz zaten. Yani ekranı rahatsız etmiyor. Gayet güzel ve parlak duruyor.
Ya zaten böyle kafede falan oyun oynamak işini halledersin.
Ya bir de ben ona çok sinir oluyorum yani. Ya. Ne demek? Yani kafede en fazla kahveni alırsın, çalışırsın, maillerine bakarsın. Ulan bilemedin kısa video falan editlersin.
Yani.
Ya gidip de internet, bir kafede oyun oynamak ne ya?
<laughs> Evet, orada olmaz zaten.
Oğlum yapmayın bak, denk gelirsek bir gün ensenizi...
<laughs>
<laughs> Yani bir de şöyle düşünsene, yani kafedesin, birisi Valorant oynuyor böyle ama.
Tryhard bir şekilde.
Bunu yapmayın abi. En fazla arkadaşınızın evinde yani şöyle bir gaming gece yaparsanız o zaman yani.
Kesinlikle. Onda gider. Onda da işte beş yüz net hiçbir sorun çıkarmaz yani.
Yapmaz ya, kapalı ortamda yaşanacak bir sorun değil. Toplamda yüz doksan beş wattlık bir güç üretebilen sistemden bahsediyoruz. Tabii masaüstüyle kıyaslayamayız ama siz bu bilgisayarda üç D'de çalışırsınız gayet yorulmadan. Blender'da animasyonlar falan fişman onlarla da uğraşırsınız ki zaten After Effects ve Premiere Pro'da sorunsuz bir deneyim yaşarsınız. İşlemcisi de profesyonel işlemci. Intel'in Ultra Core serisi biliyorsunuz ki profesyonel alanda daha da kullanılan bir seri. Daha çok tercih ediliyor. Burada ben şuna da odaklanacağım. Soranlar olur mu bilmiyorum. Benim çok dikkatimi çekmiyor ama pil performansı.
Pil performansından önce ben şu batarya boyutundan <laughs> bahsetmek istiyorum.
Aa doğru doğru abi, batar.
Bunu unuttuk. Batarya boyutu şimdiye kadar gördüğüm en minik bataryalardan bir tanesi. Şükür. Hani tuğla modelinden kurtuluyoruz.
Çok küçük. Vallahi çok. Daha biriket, <laughs> daha küçük ki.
Evet. <laughs>
Yani iki yüz elli watt'a kadar güç verebilen bir adaptör. Yani şu ya vallahi gerçekten söylüyorum, MacBook Pro'nun adaptöründen hallice yani ya. Gerçekten harbiden takdire şayan.
Kesinlikle.
Çünkü bu da hani iki nokta dört kilogram olunca zaten bunu bir çantaya atıyorsun. İster istemez bunun bir ağırlığı oluyor.
Ağırlığı o yapıyor.
Bir de normalde yarım kilo falan bunlar da oluyor. Bu harbiden bayağı hafif. Kaç gram tam olarak bilmiyorum ama bence hani iki yüz elli gramı geçmez gibi geliyor.
Bir de dışarıda da çok işi kolaylaştırıyor. Hani bir, bir, bir kafeye oturduğunda hani bir, böyle bir şey koymak var masaya, bir de şu.
Evet. Batarya süresi de abi hani M U X Switch'le falan bu gibi güçlü bir sisteme sahip. Birazcık da Ultra Core'un verdiği avantajla hani dört saate kadar falan gider. E, o da standart kullanımda yani Google'da gez, bir şeyler yaz, belki film izle düşük performans modunda. Hani dört saati belki geçer ama hani çok da zaten onun kalibresi bir iş değil. dört saatin de üstünde bir şey beklemeyin, onu da söyleyeyim.
Değil. O tarz durumlarda batarya desteği lazım.
Ya yok çünkü bu bunu çözemezler Windows'ta. ARM tabanlı işlemcilerle ancak bu batarya performansı düzelir. Orada da oyun performansından ödün veririz. Yani bu tarz bir bilgisayar alıyorsanız onu bir kafanızdan çıkartın. Yani ben şarja takmadan oyun oynayacağım falan, bunlar Windows bilgisayarlarda hiç uygun şeyler değil.
Yok. Olmaz.
beş bin yetmiş Ti özellikle D L S S, Ray Tracing'ler açıkken harbiden sağlam F P S değerlerine ulaşabiliyor. Gerçekten güzel bir performans veriyor.
Şimdi oyun testlerinde geçecek olursak çok değişik şeyler ben keşfettim. Şimdi öncelikle Valorant'ta çok büyük bir fark olmuyor. Yani Valorant'ta en, en düşüğünde de en yükseğinde de yakın F P S'ler alıyorsunuz. Ama bu monitörün üç yüz hertz'ini sonuna kadar karşılıyor. Çünkü beş yüz elli ile üç yüz yetmiş F P S en yüksekte aralık olarak.
Evet. En yüksek deneysel özellikleri de açtığınız zaman Valorant'ta abi beş yüz elli F P S'e kadar görebiliyorsunuz. üç yüz F P S'in altını düşmediğiniz için üç yüz hertz bir ekranda zaten en iyi deneyimi yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu bence mükemmel.
Kesinlikle. Ama en düşükte de çok büyük bir fark olmuyor. Yine aynı ayarlarda.
O zaten hani biliyorsunuz Valorant yeni Unreal Engine beş güncellemesiyle birazcık daha ekran kartından güç tüketmeye başladı. Normalde çok daha eskiden işlemci odaklı bir oyundu. Muhtemelen Unreal Engine beşe geçmeden önceki sürümü test edebilseydik çok daha yüksek F P S değerlerini görürdük yani.
Evet.
Ama abi Valorant falan zaten bu bilgisayarın kaldırmama ihtimali yok. Bizi birazcık daha böyle hani C S'yi de konuşalım, sonra baba oyunlara geçelim bence.
Evet. C S'nin şu şekilde, C S'de ise yani Unlost F P S ayarı da yaptım ben. <laughs> Önce en yükseğini yaptım. En yüksek ayarlarda bir denedim. En yüksek ayarlarda üç yüz otuz ile iki yüz kırk arasında bir gidiş geliş oluyor.
Çok iyi.
Bence gayet iyi.
Bence çok iyi.
Yani çünkü rekabetçi bir oyun. Amacımız zaten üç yüz F P S'in üstüne alabilmek.
Bir de C S ikiyi en yüksek ayarlarda oynayan var mı ya?
Yok, oynanmaz.
İmkan, adam çözünürlüğü bile düzgün oynamıyor ki C S ikide yani.
<laughs> Oynanmaz. Unlost F P S ayarlarına geçtiğimde de bu sonuç zaten dört yüzlere çıktı. Ee, Unlost F P S ayarlarında hem daha rahat ve akıcı bir oyun oynuyorsun.
Hı hı.
C S yani öyle oynayın.
Ama yani şey pasteller. <laughs>
<laughs> Bir de şöyle bir şey var. iki K çözünürlük.
Ama yemin ediyorum bak şunu senin şu tepki verdiğine şahitim.
<laughs>
C S iki ilk açtığında diyor ki ulan A K kırk yedinin tasarım böyle miymiş?
Evet.
Yemin ederim detaylarını en yüksek ayarlarda, harbiden oyunları en yüksek ayarlarda oynayın lan biraz.
<laughs>
Yani Valo'yu da oynayın, C S'yi de oynayın abi yani. Yani C S ikide de çok başarılı. Gayet başarılı. Yani bir desktop setup olarak bile düşünseniz ekstra ben kasa almayacağım. Yani laptopu da her sağa sola götüreceğim. Yani gönül rahatlığıyla tercih edilebilir performans yani. Net, net.
Kesinlikle.
Abi gel abi Black Myth Wukong'u ver bana be.
Evet, asıl asıl olaylara gelelim. Wukong'da şu an e, D L S S kapalıyken bilgisayarın ham gücüyle yaklaşık doksan ile kırk bir arasında en yüksek ayarlarda sinematik modda oynadım.
Hı hı.
Kendi has gücüyle doksan kırk bir F P S arasındaydı.
Ama D L S S'i açtığın anda yüz kırk ila doksan F P S arasında mü-, akıcı, mükemmel bir oyun sergiliyor.
Hı hı. Ve bu D L S S ile beraber de Ray Tracing de aynı zamanda açık ve yine en yüksek ayarlardasınız. Şimdi birçok kişi ham gücü ya seksene doksana kadar düşmüş F P S'ler diyebilir. Ama şunu da kabul edelim. Bu artık Erazer'den bağımsız Nvidia'nın bize yazılım satmasıyla alakalı bir durum. Alan memnun, veren memnun. Yüksek F P S alıyor muyuz? Alıyoruz. Adamlar bu teknolojiyi geliştirmeye devam ediyor mu? Devam ediyor. Ben de sizin gibi düşünüyorum. <laughs> Keşke kas gücü daha güçlü, e, ekran kartları kullansak ama adamlar yazılım satacağız diyor. Yazılımla da bize gayet yüz kırkın üzerinde F P S verebiliyorlarsa, sinematik, D L S S, Ray Tracing açıkken yani görsel anlamda bir triple A oyunda bizi doyurabiliyorlarsa bence bir problem yok abi.
Evet.
Stalker ver bize bir tane.
Ee, Stalker'ı hemen söyleyeyim. Stalker D L S S açıkken yüz kırk yüz elli F P S arasında git gel yaşadım. Akıcılık konusunda hiçbir sorun yoktu. Gayet, e, oyunu rahat oynanıyordu.
Hı hı. Bir de Stalker iki problemli bir oyun optimizasyon anlamında.
Evet. Birazcık güncelleme gelmiş oyunu biraz, e, aynen azıcık düzeltmişler.
Düzeltmişler mi? Ben en son dört bin altmışlı bir laptop incelerken yani bayağı sıkıntı yaşamıştım yani ilk başta incelediğimde.
<laughs> Zorluyor ama. Bir, bu arada oyundan oyuna ısı derecesi de bayağı fark etti.
Zorluyor. Fark ediyor.
Aynen.
Sen bunun ses testlerine de bakıyordun abi. En çok hangi oyunda ne kadar yükseldi ses testlerinde?
En, en yüksek Cyberpunk'ta. Ve yetmiş yediye fa-, desibele falan çıktı.
Ne kadar?
Yani arka taraftan bildiğin vuuu diye ses geliyordu ama hani Ray Tracing açık, e, D L S S her şeyi fullledim. Yani
Her şey en yüksek kalitede. Şimdi Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi de biliyorsunuz. Böyle kalabalık ortam ayarlarını yükselttiğiniz zaman, her ayarı en yükseğe getirdiğiniz zaman harbiden zaten ultra realistik bir modu var bir de onun. Onları falan her şeyi açınca yani tabii ki doğal olaraktan fan sesi de artıyor dostlar. Bu da normal.
normal, evet, gaming modda öyle.
Şey...
Yani
Peki rahatsız ediyor muydu seni böyle oynarken abi o falan?
kulaklık takılıyken duyacağınız bir ses değil.
Yani kulaklık takılıyken duyacağımız ses değilse okey abi.
Aynen.
Ne verebilirsin başka, hangi oyunlar var bu abi çantamızda?
Ee, onun dışında God of War'dan başlayayım. God of War inanılmaz. yüz doksan beş F P S ile yüz kırk F P S.
Mükemmel.
Yani çok çok iyi bir performans veriyor.
Mükemmel.
Metro aynı şekilde, zaten Metro Nvidia tarafından da destekli.
Desteklenen bir oyun ve çözünürlük de bayağı artıyor yani ayarları yaptığınız zaman.
Evet. Bir de ben bütün oyunları iki K'da oynadım. Ben kendim bilgisayarımda iki K oynamıyorum.
Ha bu arada onu da aktaralım, yani hiçbir koşulda iki K'nın aşağısında bir değerle test edilmedi. Her şey oyunların içerisindeki iki K çözünürlükte test edildi. Ki zaten dediğim gibi bu iki K bir ekranı da destekliyor. dört K'ya da aktarırsınız, bir sorun olmaz. Ama tabii ki dört K'da bu söylediğimiz F P S değerlerini unutun. Daha da düşecektir. Onu da iletelim.
Metro D L S S kapalıyken de, e, seksen beş ile elli beş F P S arasıydı.
Hı.
Ama dediğim gibi ben hani hikayeli oyunlar oynarken mesela her şeyi grafiğini fullemem.
Hı hı.
Belli başlı ayarlarım düşük olur. Mesela gölgeyi abartmaya gerek yok. Ne bileyim, küçük ayarlar.
Bence de. Mesela Bloom falan, onları ben Blur'u, Bloom'ları falan bunların hepsini kapatıyorum genelde. Çünkü rahatsız ediyor abi. Her ne kadar böyle akıcı gibi hissettirse de bence çok rahatsız ediyor.
Motion blur mesela.
Ha, motion blur.
Motion blur, senden nefret ediyorum.
<laughs> Aynen ben de.
Onun dışında son oyunumuz da Atomic Heart. Atomic Heart'tan da çok güzel bir performans aldım. iki yüz seksen F P S D L S S açıkken, D L S S kapalıyken de yüz seksen F P S.
Hı hı.
Minimum düştüğüm F P S değeri de yüz otuz oldu. Yani yüzün altı hiçbir şey görmedim.
Gayet iyi.
Ee, Maksimum kırk dereceye Atomic Hearts'ta çıktı. Dediğim gibi e, en çok ısıtan oyun elli iki dereceli Cyberpunk. Ray Tracing açık, her şey köklüdeyken elli ile kırk bir arası. O kaçınılmaz.
Ama yani fotorealistik, fotorealistik her şey açık.
<laughs> Aynen.
Tabii ki kimse öyle oynamaz abi yani. <laughs> beş bin doksan falan lazım yani gerçekten öyle oynamak için.
Ama videoda da göreceksiniz. Mesela Ray Tracing bence daha güzel gözüküyor. Ben bilmem, benim gözlerim mi alıştı?
Rahatsız edici derecede şey. Bir de yani Cyberpunk her şey böyle ışık hüzmeleriyle olan bir yerde bence de Ray Tracing kullanmak <laughs> akıl sağlığı için de kötü.
Evet.
Neyse ama bazen güzel hissettiriyor çoğu oyunda.
Evet.
Yani Cyberpunk'ı normal ayarlara getirdiğiniz zaman çok daha insani F P S değerlerinde çok daha akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama hani fotorealistik realistik modunda elli ile kırk F P S arası yine kırk elli sorunsuz oynarsınız.
Evet.
Ama gerek var mı? Bence gerek yok abi.
Bence de yok. Yüksek ayarlarda da yüz yirmi ile yetmiş arası gayet ideal bir performans veriyor.
Yani yüz yirmi F P S verdiği sürece hiçbir problem yok. Gerçekten hiçbir problem yok. Abi yayın açacaksınız diyelim. Bu bilgisayardan kayıt alacaksınız. O B S'i kullanacaksınız.
Yani şimdi ben e, O B S çok uzun süredir kullanıyorum. O B S'i her açtığımızda oyunlara hep bir dezavantaj. Hep bir F P S, yirmi F P S, otuz F P S düşürüyordu.
Ayarları yüksek ayarda aldık O B S'te. Aynı şekilde otuz bin bitrate'e çektik. Güzel bir seviye ayarlamak istedik. Ve oynadığımız oyunu da en yüksek grafik ayarlarında kaydettik. Yani oyundan da bir performans kısışı yapmadık.
Aynen.
Ama kaç F P S düşürdü?
E, yirmi. yirmi ile on beş arası.
Bu bence mükemmel. Gerçekten mükemmel bir değer. Bu tarz şeylerin çünkü olması çok önemli. O B S harbiden yani içinden geçiyor bilgisayarların ya.
Evet.
Gerçekten
Nvidia'nın bu gürültü engelleme, işte kamera modları, A I desteği falan sağ olsun. Onlar da bayağı bir rahatlatıyor O B S kullanımında.
iş yapıyor. Böyle arka taraf blur falan olayı bayağı iyi çalışıyor. Gerçekten iyi çalışıyor. Mikrofon temizleme olayı da çok iyi çalışıyor bu arada. Nvidia Broadcast'in mikrofon ses temizleme olayı.
Evet.
Abi şimdi günün sonuna geldiğimiz zaman şöyle bir değerlendirme yapacaksak. Bu arada biz şundan bahsetmeyi unuttuk ama böyle e, bilgisayarın ön tarafında
Evet. İnce e, detaylar olması güzel. Gamerların e, gizliliği.
gizliliği için. Evet.
Şöyle güzel bir çentiği kapattığınızda fiziksel bir kamera perdesi.
Aynen, kameraya perde getiriyor. Siz de rahat ve gizli bir şekilde oyun oynamaya devam edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Oyun oynayabilirsiniz. <laughs>
Bunu düşünmeleri Erazer gerçekten, yani bu bazı webcam markaları yapıyordu bunu.
F B I ajanım beni göremeyecek, üzgünüm.
Aynen, artık F B I <laughs> ajanı seni izleyemeyecek.
<laughs>
Abi günlük kullanımda dediğim gibi elinize aldığınız zaman iki nokta dört kilogram oluşunu hissediyorsunuz. Ağır. Ama beş bin yetmiş Ti olan bir laptopun hafif olması.
Yanında bir de küçük böyle bir şeyle geliyor.
Aynen bak çok küçük ya. Yani bu, bu sıkıntı yok. Bu üç kilo da olabilir yani. Hani bu çok güzel bir şey ya.
Evet. <laughs>
Bunu küçük yapmaları çok hoşuma gitti yani. Şimdi bunun ön tarafı gerçekten güzel. Alüminyum, premium bir hissiyat, soğuk bir hissiyat, gayet güzel. Hani genel malzeme kalitesi benden her türlü geçer not aldı. Yani dış malzeme ve klavye tarafındaki malzeme yani onda sekiz falan veririm yani. Net veririm kesinlikle.
Kesinlikle. Ben de katılıyorum. Özellikle bu dediğin topun içerisindeki o Malzeme şeyi çok güzel bilekler için.
Malzeme yüzeyi yani gerçekten güzel. Bakın vallahi harbiden soğukluk hissini çok iyi veriyor ya. Ha, touchpad kullanımı hani touchpad bir MacBook kadar hani böyle o tarz bir bu dizaynda bir MacBook ya da bu dizaynda bir Windows laptop kadar geniş değil ama hani touchpad yüzeyine de ekstra bir özen göstermişler. Gayet kay- kayıyor, akıcı bir yüzey.
Ben oynarken de ellerim hiç terlemedi.
Yani net bu, bu yüzey vallahi harbiden ya.
Ben bir de sekiz tane falan oyun oynadım. Ben bayağıdır buradaydım.
Yani tüm testler samimi ve gerçek dostlar.
<laughs>
Dediğim gibi bu laptopa bence bir göz atın. Erazer markasına da gerçekten teşekkür ediyoruz. Birebir deneyimleme fırsatı verdiği için bize, bu bizim için çok önemli. Çünkü yeni bir teknoloji kanalı olduğumuz için bazen her şeye bütçe ayırmak zor olabiliyor. Olabildiğince zaten kendimiz satın alıp şeffaf incelemeye de özellikle önem veriyoruz. Markaya da bunu da söyledik. Yani biz hani olumlu olumsuz tüm görüşümüzü ileteceğiz. Hani bilginiz olsun. O da dedi ki zaten Erazer böyle bir marka değil. Kesinlikle olumlu olumsuz her görüşünüzü iletebilirsiniz. Ve olumsuz görüşler en fazla kontrol center'ını ben hani sade, basic diye şey yapabiliriz.
Basic olması.
Eleştirebiliriz. Onun haricinde yani kesinlikle kullandığım hiçbir markadan kalite anlamında hiçbir fark yok. Hatta daha üstüne koymuşlar diyebilirim. Benden geçer not aldı abi marka.
Kesinlikle.
Yani gayet de güzelmiş.
Ben multitasking severlere, hastalara kesinlikle bunu öneriyorum. Her ihtiyacınızı karşılar.
Net bir şekilde. Buradan Erazer'e tekrardan teşekkür ederiz. Ürünü incelememize vesile olduğu için.
yüz seksen derece.
Ha, bu önemli mi sizin için?
<laughs> Bu önemliyse bu da var.
Bak. Abi al sana. Bunu ne yapacaksın?
Buyurun.
Koyacaksın evde monitörünün yanına, bunu desktop setup olarak kullanacaksın ya. Koy böyle monitörünün yanına, al sana ikinci ekran baba.
Evet. Mis.
Mükemmel. Abi görüşürüz teknoloji arıları.
Teknoloji arıları, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarınızı aşağıya bırakmayı ve zili açmayı lütfen unutmayın.
Beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Şeffaf bir kanalız. Evinize gelip sizi dövmeye çalışmayız yani.
<laughs> Gelin e, tartışalım.
Yani problem yok.
<laughs>
Eyvallah. Görüşürüz.